Kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Serkut Yaşar ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Duymadık. Ya duymadık.
Evet, ediyorum. Evet, Sayın Serkut Yaşar, size soruyorum. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Zehra Kaygat ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Teşekkürler. Evet. Senin hepsi gelmiş. Bir evlilikte karşılıklı sevgi, saygı ve hoşgörüye bağlıdır. İyi günlerinizde olduğu gibi kötü ve sıkıntılı günlerinizde de birbirinize yardımcı ve destekçi olmalısınız. Benim çok değerli şahitlerim ve çok değerli konuklarım huzurunda evlenmeniz yapılmıştır. Türk Medeni Kanunu'nun ve Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca'nın da bana vermiş olduğu yetkiyle ben de sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun diyorum ve cüzdanı vermek üzere. Buyurun.
Allah bir yastıkta kocasın. Mesut Bahtiyar eylesin.
Şöyle gel abi.
Hadi şöyle bir fotoğraf çekelim.
Kahramanmaraş'tan geliyoruz biz. Fethiye'ye yerleştik. Fethiye halkından Allah razı olsun. Nikahımız bugüne nasipmiş.
Önceden bir gün almış mıydınız?
Evet, önceden geldik, burada işlemleri başlattık. Sağ olsun memurlar, belediye başkanları olsun, belediye çalışanlar olsun, güzel ilgilendiler. Herkesin bu ince fikirlerinden dolayı, ince düşüncelerinden dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz.
Ne iş yapıyordunuz Kahramanmaraş'ta?
Orada bizim bir abimizin kafesini işletiyordum biz.
Kızımız?
Eşim de halk eğitimde antrenörlük yapıyordu. Sonra depremden dolayı da buraya geldik. Nasip de burada evlenmek varmış. Mutluyuz, çok mutluyuz.
Fethiye'ye mi yerleşiyorsunuz?
Aynen, Fethiye'ye yerleştik.
İş olanağı var mı?
Çok. İş olanağından çok Fethiye'nin güzel halkı yetiyor.
Evet. Kızım, senin düşüncelerin ne?
Yani mutluyuz, herkese teşekkür ederiz.
Siz Osmaniye'den miydiniz?
Yok, Maraş'ta yaşıyoruz.
Kahramanmaraş'taydınız.